Ben olmadan olmaz biliyorlar zaten. Eee, işin şakası tabii ki ama ben takip ediyorum, yakından takip ediyorum ve her sene de gelmeye çalışıyorum. Eee, heyecanlıyım. Yolda gelirken inşallah çok güzel şeyler göreceğim umuduyla geldim. Eee, bakalım çıkınca daha güzel bir yorum yapabilirim bence.
Sanat eserleri sanat eserleriyle de yakından ilgilendiğinizi biliyoruz. Aynı zamanda da evinizde de birkaç sanat eseri olduğunu da birazcık fazla sanırım.
Evet, biraz. Birkaç demeyelim. Üzersin beni birkaç tane.
Hatırı sayılır diyelim, sayı diyelim.
Hatırı sayılır miktarda.
30-35 tanecik.
Ben bayağı evet koleksiyoner sayılırım.
Evet.
Eee, elimden geldiğince özellikle Türk sanatçıların eserlerini toplamaya çalışıyorum. Çok da büyük keyif alıyorum. Gözüme güzel gelen, içime e, çok güzel hisler veren her şeyi toplamaya çalışıyorum aslında eser olarak.
Birçok insan da yatırım amaçlı aslında bu durumu değerlendiriyor.
Ben yatırım, evet onu biliyorum ben yatırım.
Siz e, sanattan dolayı mı yoksa?
Evet ben yok ben öyle alayım sonra satayım falan o anlamda söylediysen eğer ben alıp satmak ya da böyle işte istiflemek taraftarı değilim.
Evet.
Çoğu insanınki böyle e, duvara dayanmış bir şekilde yan yana
Evet.
Galeri.
duruyor. Ben de genelde hep asılı durumda. Asamadığım zaman da arkadaşlarımın evine veriyorum. Onların evine gittiğim zaman görüyorum. Çok keyifliyim yani.
Güzel.
Bizde hiç e, şey dayalı eser yok yani.
Arkadaşlarınız için çok önemli bir rol
Aynen hep
Bizim bir odada
sahibisiniz.
Evet evet o kadar.
bizim bir odada boş Burcu Hanım.
Onlar kendi bu arada şöyle bir şey daha var. Onlar kendi aralarında haberleşip şu eseri bana versene ben de şunu sana vereyim falan diye böyle zaman zaman ev, kendi evlerini de şey yapıyorlar, değiştiriyorlar.
Varsa fazla bizim evde boş. Al
Aşkım tabii ki.
Arkadaşlarınız
İstersen ne istersen
halledebiliriz Burcu Hanım.
duacıdır herhalde
ver.
Teşekkür
Tamam.
size Burcu Hanım.
ediyoruz canım.
Tabii ki.
Bizim evde tablo yok ama ne
Hiç kimse hayır demez burada.
Seve seve.
Spor.
Çok keyifle karşında, karşısında otururken böyle keyifli bir fotoğrafını yollamak şartıyla yollayabilirim.
Hı hı. Tabii ki seve seve. Ertesi gün satarlar ama dikkat edin siz.
Demiri gösteriyor. Ee, herkes çok sanatsever Burcu Hanım bu arada. Teklifinizi hiç kimse geri çevirmez burada.
Gerçekten mi?
Tabii ki de.
Ha tamam severim sizi. O yüzden buradasınız.
Aşağıda ne? Tabii
Çok da güzelsiniz.
Evet evet o yüzden buradayız.
Çıkınca da söylerim yorumumu. Bakıyor musun? Çok memnun hiç memnun kalmadım.
Son olarak da soralım magazin bir gündemde Didem klibiyle ilgili bir eleştiri, e, yağmur tutulan bir olay oldu aslında neler söylemek istersin?
Buyurun. Yağmur demeyelim. Öpüyorum sizi. Hoşça kalın.
Peki
Çok sağ olun.
Spor sorsaydık
teşekkürler.
Sağ olun.
oğlum. Spor sorsaydın.
Ne?